Merhaba herkese, ben Müge, doktora öğrencisiyim. Şu anda G F Z Potsdam'da doktora yapıyorum fakat eski İTÜ mensubuyum ve bu deprem sırasında da İTÜ'den ve Fırat Üniversitesi'nden Mehmet Göküm arkadaşımızla birlikte arazi çalışmaları yaptık. Ve bunların yorumlanmasını, bizim tarafımızdan nasıl yorumlandığını göstermeye çalışacağım size. Genel detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Zaten hepinizin çok iyi bildiği sürece Türkiye'nin neotektonik evresi ve Doğu Anadolu fayının genel detaylarını hızlı geçeceğim. Zamanında birazcık daha iyi kullanabilmek için. Fakat yirmi dokuz, yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde Pütürge segmenti üzerinde altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ve biz de bu deprem sonrasında depremin ertesi günü araziye yol, araziye yola çıktık ve arazi gözlemlerimizi yaptık. Burada göstermek istediğim hızlıca depremden ilk bir ay sonrasında bölgenin interferogrametrik çözümlemesi yapıldı. Ve bu çözümlemede gördüğünüz gibi interferogram haritasını görüyorsunuz ve altında L O S yer değiştirmesini görüyorsunuz. Ve burada I N S A R analizleri kullanarak aslında yetmiş, doksan altı kilometre uzunluğundaki Pütürge segmentinin sadece kırk kilometresinin kırıldığını görebiliyoruz. Fakat bunun detayına girmeyeceğim. Ama bununla alakalı ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız yarın Ziyadin Hoca'nın ve Ahmet Hoca'nın sunumlarına katılmanızı tavsiye edebilirim. Daha sonra arazi gözlemlerine geçersek, aslında araziye gittiğimiz ilk günden itibaren Sivrice ve Pütürge ilçeleri arasında detaylı gözlem yaptık. Ve bu ilçeler arasında e, Doğu Anadolu fayı üzerinde oluşmuş kümülatif fay morfolojisini çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ve bu fay morfolojisinin görüldüğü yerlere aslında birazcık daha odağımızı verdik. Ve bunlara baktığımız zaman e, deprem sonrasında bu bölgede oluşmuş birçok ince kılcal e, çatlaklar dediğimiz aslında bir önceki e, Orhan Hoca'nın da Akın Hoca'nın da gösterdiği ince kılcal çatlakları görüyoruz. Ve bunları bölge e, özellikle Sivrice, Sivrice ve Pütürge arasında takip edebiliyoruz. E, fakat bu çatlaklar e, bize bir e, kinematik olarak bir bilgi vermemektedir. Daha e, daha da ileri gidersek aslında bu çatlaklar bazen sadece e, eğimin daha fazla olduğu yerlerde kütle hareketleri sonucunda oluşan, e, kütle hareketleri sonucunda oluşmuş ya da yanal açılmaya bağlı olarak gelişen çatlak sistemleridir. Bizim deprem sonrasında belirledi, bizim deprem sonrasında dediğimiz yüzey kırığı ve deprem kinematiği ile alakalı bilgi veren yüzey kırığı verisi maalesef bu çatlaklar üzerinde rastlanmamıştır. Bu çatlaklar üzerinden herhangi bir ölçüm yapılmamıştır. Gözlemlediğimiz şey sadece çoğu, çoğu, çoğu kütle hareketlerinin ve yanal açıma bağlı gelişen kırıkların ve çatlakların fayın genel kinematik özelliklerini göstermemesidir. Bunlar sadece çatlaklar olarak e, belirlendi ve bunların üstünde herhangi bir çalışma, özellikle kinematik veriye bağlı bir çalışma yapılamadı. Peki deprem sonrasında özellikle yüzey kırığının uzanımı ve kırık boyu atım, atım dağılımı aslında bizim depremin e, kinematik özelliklerini anlamamız için çok önemli bir parametreydi ve bunlar eğer yoksa bir depremde e, başka nelere dikkat edebiliriz ya da yüzey kırığının oluşmadığı zamanlarda saha gözlemleriyle fayın kinematik özellikleri hakkında neler öğrenebiliriz? E, bu bir soruydu aslında. E, zaten daha önceki sunumlarda da tartışıldığı gibi bu deprem e, bir yüzey kırığı oluşturulmadı fakat burada ne tür bir gözlemler yapabiliriz ki biz fayın kinematiği hakkında, deprem deformasyonu hakkında bir bilgi alabilelim. Burada size sadece depremin aslında Ocak ayında meydana geldiğini tekrar e, hatırlatmak isterim. Normalde jeologlar açısından aslında Ocak ayı ya da kış mevsimleri arazi çalışmaları açısından çok verimli değildir. Çünkü yağmur, yağmur, kar, çamur arazi şartlarını zorlaştıran e, parametrelerdir. Fakat bazen farklı e, çalıştığı da olabiliyor. Buna bir örnek mesela farklı bir yerden vermek istiyorum. Denali depremini göstermek istiyorum size. Bu iki bin iki yılında Alaska'da yedi nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelmiş bir deprem. Bu depremin Sivrice depreminden farklılığı bu deprem boyunca bir yüzey kırığı meydana geliyor. E, fakat dikkatinizi çekmek istediğim şey yüzey kırığından ziyade kar örtüsünün aslında yüzey kırığını ne kadar güzel koruduğu, hatta bazen çok daha net bir şekilde aslında e, bize gösterdiği, çok daha net ve belirgin hatlarını gösterdiği, e, gösterdiğine dikkatinizi çekmek istiyorum. Buradan yola çıkarak bakarsak Sivrice'de de aynı şekilde özellikle Kösebayır civarında e, biz buradaki kar örtüsünün üstünde, hatta hafif buzullaşmış bir kar örtüsüydü bu. Kar örtüsünün üzerinde gelişmiş eneşelon çatlaklarını görüyoruz. Şurada gördüğünüz üzere aslında şunların hepsi birer açılma çatlakları, karların üstünde oluşmuş açılma çatlakları. Bunlara daha yakından bakarsak da bunların sol yanal bir makaslama sistemine çok uygun gelişen yapılar olarak yapılar olduğunu görüyoruz doğrultularına bakarak. Buradan yola çıkarak aslında birazcık daha farklı e, teorik bilgilerle e, ilerlemek istiyorum. Burada gördüğünüz aslında Fischer e, bir buz e, kütlesi. Bu İzlanda'da olan bir buz kütlesi ve alttaki aslında okyanus akıntısının farklılığından ötürü iki blok birbirine göre sol yanal hareket ediyor. Burada olay aslında bir deprem değil, tamamıyla okyanusal akıntıdan oluşan bir deformasyon var. Fakat burada gördüğünüz özellikle yine şurada görebileceğiniz e, eneşelon açılma çatlakları bizim sol yanal bir sistemde gördüğümüz e, açılma çatlaklarıyla birebir uyumluluk gösteriyor. Mekanizma aynı şekilde çalışıyor aslında. Fakat burada e, depremler gibi katastrofik ve ani bir e, yapı olmadığı için, ani bir deformasyon olmadığı için, sürekli bir deformasyon olduğu için zaman içerisinde bunlar dön, e, daha daha gelişiyorlar ve dön, dönebiliyorlar kendi içlerinde. Ve şurada gördüğünüz bir şekilde kendi içinde deformasyonu evirebiliyorlar.
Bunun yanı sıra bu kütleler sadece buzullar üstünde değil, aynı, aynı şekilde kayaç içerisinde de oluşabiliyor. Burada e, Bouches de Rhône diye telaffuz ediliyordur sanırım. Fransa'da bir kireç taşı içerisinden yapılmış bir gözlem aslında. Bu makaleye göre bunlar e, fark ederseniz ince kesit fotoğrafları. İnce kesit, yani mikro ölçekte bakıyoruz e, şu anda kireç taşına. Ve bu kireç taşları içerisinde gelişen e, en eşelon açılma çatlakları içerisinde e, stres oryantasyonuna bağlı olarak özellikle maksimum stresin yönelimini değiştirmesiyle e, burada e, bu tension gash'leri, bu açılma çatlaklarını birbirine bağlayan transform fayları oluşuyorlar. Bunlar e, senkronize bir şekilde çalışıyorlar. Aynı an, aynı anda gelişiyorlar. Fakat birbirlerine e, içerisindeki stres oryantasyonu farklılığından ötürü birbirlerini bağlama e, yani transform fay şeklinde oluşuyor. Buradaki özellikle e, şu C kısmına bakarsanız faylarımız sol yanal gözüküyor. Fakat tension e, ya da açılma çatlaklarının oryantasyonuna baktığımızda, açılma çatlaklarının atımlarına baktığımızda bunun sağ yanal olması gerektiğini düşünebiliriz. Bu tamamıyla referansa baktığımızda bunu e, bu şekilde söyleyebiliriz. Fakat bu aslında bizim Mid-Ocean Ridge'lerden, yani e, okyanus orta sırtlarından e, da iyi bildiğimiz oradaki gelişen transform ridge'leri birbirine bağlayan transform faylarla aslında hemen hemen benzer bir mekanizmayla çalışıyorlar. Yani e, farklı açılma çatlaklarının atımlarına baktığımızda farklı bir kinematik görüyoruz. Ama bu ana makaslama zonu içerisinde tam tersi çalışan bir kinematik e, gösteren bir transform faya aslında örnek e, oluyor. Şimdi buradan yola çıkarak Sivrice'ye nasıl e, geliyoruz dersek, bu e, aslında biraz önce gösterdiğim Sivrice'deki e, kar üstünde, bu buzullaşmış kar üstündeki açılma çatlaklarının açılma çatlaklarını insansız hava araçları ile birlikte e, görüntüledik. Ve burada e, bu açılma çatlaklarını kullanarak fayın santimetre hassasiyetinde haritasını çıkarttık. Burada gördüğünüz her kırmızı e, çizgi her bir açılma çatlağına denk geliyor aslında. Ve burada gördüğünüz şekilde çok güzel sol yanal bir sistemde ya da doğrultu atımlı bir sistemde aslında görebileceğimiz e, bentler, yani e, büklümler, e, atlamalar, sıçramalar görebiliyoruz. Ve bu haritadan yola çıkarak aslında hem geçici yapıların, çünkü bu e, hemen depremin ertesi günü yapılan bir çalışma ve dört gün sonra tekrar bir kar yağışı meydana geldi bölgede ve bütün bu aslında gördüğümüz kar üstündeki açılma çatlakları maalesef e, kayboldu. Daha sonrasında göremedik. Yani sadece dört günlük bir ömüre sahip bir yapılar aslında bunlar. O yüzden bunları geçici yapılar olarak adlandırıyoruz. E, ve bu yapılara bakarak hem depremin ve fayın e, genel kinematiğiyle alakalı, depremin kosismik karakteriyle alakalı bilgiler edindik. Hem de aslında bu fay haritası kullanarak, şu anda gördüğünüz fay haritası kullanarak özellikle e, şu siyah çerçevenin yakınlarında bir yerde bu depremden on gün sonra Roger Williams tarafından bir e, kripmetre kuruldu. Hepinizin bildiği üzere kripmetre için fayı çok dar alanda sıkıştırmanız gerekiyor. O yüzden bu fayın ve bu yapıların, özellikle bu geçici yapıların fayın analizinde e, ve fay zonunu daha dar bir alana sıkıştırmakta aslında ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ve Roger Williams kripmetreyi kurduktan sonra şu anda bile after slip ile alakalı çok hassas bir şekilde düzenli e, veri aldığını biliyoruz. O yüzden aslında bu geçici yapıların önemini vurgulamak için e, bunu tekrar belirtmek istiyorum. Dediğim gibi bu e, yapılar, bu gördüğünüz kırmızılar, kırmızıların her biri e, bizim benim daha önce size gösterdiğim ve diğer sunumlarda da gördüğünüz aslında e, açılma çatlaklarından meydana geliyor. Ve bunları diğer e, daha önceki farklı yerlerdeki gösterdiğim örneklerle e, birleştirirsek aslında bu açılma çatlaklarının içerisinde çok küçük atımlar görüyoruz biz. Ve biz bu atımlara baktığımızda aslında e, bunların hemen hemen e, açılma çatlaklarıyla eş zamanlı olarak geliştiğini e, ve üstünde sağ yanal atımlar olarak, sağ yanal atım olarak gördüğümüzü ve bunların da e, aslında bir makaslama zonunda, sol yanal makaslama zonunda X J R, X makaslamasına, X makaslamasına denk gelen makaslamalar olduğunu görmekteyiz. Yani aslında bunlar e, bize bölgenin e, bu deprem esnasında kosismik deformasyonuyla alakalı bilgi veriyor. Çünkü bunlar aslında eş zamanlı oluşan e, çatlaklar ve bu çatlakların üstündeki o küçük atımlar da aslında çok e, ince, çok çok e, küçük nüanslar vererek bize def, depremin kosismik deformasyonuyla alakalı bilgiler veriyor. Biz bu e, özellikle kırmızıyla gördüğünüz, buradaki kırmızıyla gördüğünüz yer değiştirmeleri, atımları e, hesapladık ve yaklaşık e, on beş santimetrelik bir e, kosismik e, atım hesaplandı bu yapılar kullanarak. Peki biz bu yapıları neden sadece e, bu kar buzul kütlesi üstünde görüyoruz? Buna buzul demek doğru değil tabii ki ama hafif buzullaşmış bir kar tabakasıydı bu. Daha rigid olduğunu belirtmek istiyorum sadece. Neden bunu sadece karın olduğu yerlerde, kar, kar örtüsünün olduğu yerlerde görüyoruz fakat doğal yüzey üzerinde görmüyoruz dersek, bunun sebebini de aslında çok basit olarak burada gördüğünüz ölçeksiz çizilmiş bir blok diyagram üstünden e, konuşabiliriz. Altta aslında tutturulmuş, e, konsolide ol, olmuş sedimentlerimiz var. Bunların üstünde e, tutturulmamış suy, suya doygun m, malzememizin olduğunu düşünelim.
Ve altta gelişen, depremle alakalı altta gelişen e, atım yüzeye doğru geldikçe sönümlenecek. Özellikle bu unconsolidated sediment dediğimiz, yani tutturulmamış ve suyun e, bol olduğu sediment tabakası içerisinde bu deformasyon genellikle bizim granular flow dediğimiz e, mekanizmayla kompanse ediliyor. Yani deformasyon geldiğinde buradaki granüller kendi içerisinde aslında kendi çimentosu içerisinde rotasyona uğrayarak rotasyonla bu deformasyonu telafi edebiliyorlar. Fakat üstünde ince de olsa bir daha kırılgan, daha rigid bir tabakamız varsa biz bu deformasyonun izini alttaki tutturulmamış, e, tutturulmamış tabakada görmemize rağmen üstteki bu e, daha rigid e, kısımda görebiliyoruz. Aslında bizim Sivrice'de gördüğümüz, özellikle bu Kösebayır civarında kar üstünde gördüğümüz yapıların oluşma sebebinin de böyle olduğunu düşünüyoruz. Çünkü oradaki hafif buzullaşmış kar tabakası alttaki suya doygun ve tutturulmamış e, malzemeden çok daha rigid olduğu için biz burada aslında bu açılma çatlaklarını görüyoruz. Ve burada açılma çat, sadece açılma çatlaklarını görüyoruz ve bu da sizin iyi bildiğiniz üzere aslında bir mak- makaslama zonu gelişirken ilk oluşan yapılardır. Ee, yani açılma çatlakları aslında ana makaslama zonu gelişmeden ilk evresinde oluşan me- mekanizmalardır. Ve bu da aslında yine yüzey kırığının oluşmamasıyla alakalı e, bir bilgi veriyor bize. Burada da aynı şekilde e, B kısmında da gördüğünüz şey e, şematize edilmiş bir açılma çatlağı ve buna e, senkronize bir şekilde, eş zamanlı bir şekilde gelişen ve bunları açılmaya bağlı olarak öteleyen transform faylar. Şimdi buradan sonuçlara gelirsek aslında mevsime bağlı gelişen kar kütlesi üzerinde deprem sırasında oluşan açılma çatlakları ve tali kollar gözlemlenmiş ve haritalanmıştır. Ee, bu mikro yapılar kullanarak on beş santimetrelik kosismik yer değiştirme ölçülmüştür. Ve Sivrice depremi sonrasında buz örtüsünün olduğu sınırlı alan hariç doğal yüzeyde sürekli ve net bir yüzey kırığı görülmemiştir. Sığ atım eksikliği olarak yorumlanan bu olay, yüzeyde gözlemle, gözlenen belirgin fay morfolojisi ile dafın bu kesimi ile e, dafın bu kesimi için oldukça heterojen bir mekansal ve zamansal davranışa işaret eder. Ve bu sonuçlar e, revize haliyle e, Zapçı ve diğerleri tarafından Jeoloji e, dergisine basılmak üzere gönderilecektir.
Müge Hanım, iki dakikamız kaldı.
Tamam. E, bu kısmını bitirdim. Eğer soru varsa soru alabilirim. Yoksa e, ek bir iki bir şey daha gösterebilirim.
Ee, sorulara geçelim isterseniz. Sunumunuz için size çok teşekkür ediyoruz Müge Hanım.
Tabii ki.
Ee, varsa sorularınız alabiliriz. İki dakika vaktimiz var.
Ee, Halil Hocam'dan bir e, soru geldi. İnterferogram haritasında konturların daha düzenli olarak görüntülenmiş olması ve artçı mikrosismik etkinliğin kuzeybatı blokta yoğunlaşmasının nedeni ne olabilir? Göreceli olarak kuzeybatı bloğu daha kolay kaydığını işaret edebilir mi diye bir sorusu var Halil Hocam'ın.
Teşekkür ediyorum Halil Hocam sorunuz için. E, fakat bununla ilgili çok detaylı e, yorumu ben yapmaya e, yapmak istemem açıkçası. Bunun için yarın e, dediğim gibi sabah dokuzda Ziyadin Hoca'nın ve e, Ahmet Hoca'nın e, detaylı çalışması var. E, bu hani onların çalışmasından aldığım bir e, kısımdı. O yüzden onların bu yorumu onlara bırakmak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Başka sorusu olan var mı? Ee, başka soru gelmedi. Ee, Müge Hanım, ben size süreyi de ekonomik kullandığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir, bu bölümün
Ben teşekkür ederim.